Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine sizlere harika bir doğal bitki besini tarifi paylaşacağım. Ve muz kabuğundaki potasyumu doğru bir şekilde nasıl elde ederiz, detaylı bir şekilde onu anlatacağım. Şöyle öncelikle menekşelerimi göstereyim size arkadaşlar. Bunlar da çiçek açmaya yaklaştı. Şöyle canlı canlılar. Şu da bayağı bir büyüdü. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şöyle. Söylediğim gibi her videomda bir çiçeğimi videolayacağım bu şekilde. Şunun çiçekleri de çok güzel oluyor. Böyle kadife gibi kat kat oluyor. Şunun çiçeği çok güzel oluyor arkadaşlar. Beyazımsı, morumsu karışık bir renk oluyor. Şununki beyaz. Şununki pembe. Şu da beyaz. Aynı şekilde. Şimdi arkadaşlar gelelim çiçek coşturanımızı doğru bir şekilde nasıl yapıyoruz onu anlatayım. Şöyle örnekler hazırladım ben. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz bazı videolar izlemişsinizdir. Muz kabuğundaki potasyumu şöyle muz kabuğunu suyun içine bırakıyorlar. Bunu yaklaşık bir gün falan bekletiyorlar. Sözde muz kabuğundaki potasyum suya geçmiş oluyor. Tabi muzun rengi de suya renk veriyor. Biraz koyulaşıyor. Potasyum geçmiş gibi hani zannediyorsunuz. Alakası yok. Bu şekilde arkadaşlar muz kabuğundaki potasyum suya kesinlikle geçmez. Şöyle söyleyeyim. Eğer örnek verirsek arkadaşlar, böyle bir muz kabuğunun içerisinde, büyük bir muz kabuğunun içerisinde örnek veriyorum ben sadece. Şu kadar potasyum varsa, şöyle yani bir bardak dolusu potasyum varsa, dediğim gibi örnek veriyorum. Bir bardak potasyum varsa bu şekilde suya koyarak sadece şu kadar potasyum elde edersiniz. Yani bu da çok düşük ihtimal. Yani arkadaşlar bu şekilde potasyum suya kesinlikle geçmez. Dediğim gibi geçse de çok düşük ihtimal. Yani bir bardak dolusu atıyorum potasyum varsa şu kadar. O da çok düşük ihtimal. Bunu böyle alalım.
Şöyle beyaz tabağın üzerine koyalım, daha belirgin olsun. Eğer muz kabuklarını güneşte veya peteğin üzerinde kurutursak, bu şekilde böyle kurutursak, bunu da böyle toz haline getirirsek bir bardak dolusu potasyumdan şöyle aşağı yukarı yarım bardak potasyum elde ederiz. Güneşte kurutursak. Yine bunu tabağın üzerine koyayım, daha belirgin olsun. Şunu şöyle koyayım. Güneşte kurutursak bir bardak dolusu atıyorum potasyumdan yarım bardak elde ederiz arkadaşlar. Daha sonra eğer muz kabuklarını fırında yakarsak, böyle güzelce yakarsak, şu şekilde arkadaşlar, böyle çatır çatır güzelce yakarsak, kül haline getirirsek muz kabuğundaki potasyumun, şunları yine böyle koyayım, temizlerim. Bu kadar potasyum elde ederiz arkadaşlar. Eğer fırında yakarsak, kül haline getirirsek bir bardak dolusu potasyum elde ederiz. Yaş muzdan bu şekilde potasyum elde etmeye çalışırsak bu kadar olur arkadaşlar. Bu da çok düşük ihtimal. Güneşte kurutursak aşağı yukarı yarım bardak. Fırında yakarsak, kül haline getirirsek neredeyse bir bardak dolusu potasyum elde ederiz arkadaşlar. Ben bunları örnek olarak gösteriyorum. Bir de bu muz kabuklarını bu şekilde toprağa doğruyorlar arkadaşlar. Yani bu şekilde toprağa doğradığımız zaman yine dediğim gibi çok düşük ihtimal potasyumun toprağa geçmesi. En doğrusu güneşte kurutarak, daha doğrusu fırında yakarak arkadaşlar kül haline getirdiğimiz zaman bol miktarda potasyum elde etmiş oluruz. Şunları şöyle kenara alalım. Dediğim gibi arkadaşlar bu şekilde potasyum elde edemezsiniz. Yani videoları izlediğiniz zaman aldanmayın. O şekilde potasyum elde edeceğiniz diye. Şunları şöyle alalım. Şunları şöyle alayım. Bak arkadaşlar şöyle ben daha önceden güneşte kuruttum. Daha sonra işte fırında yaktım. Güneşte kuruttuğumuz zaman fırında yakması daha çabuk oluyor. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar ben daha önceden biriktirmiştim muz kabuklarını. Patates kabuğu da var bunun içerisinde. Böyle fırında yaktım. Şöyle kül haline getirdim. Gördüğünüz gibi. Şimdi bunu nasıl veririz arkadaşlar çiçeklerimize?
Şöyle görüyorsanız arkadaşlar, geçenlerde dikenler tacı çiçeğimi göstermiştim. Oldukça o da sağlıklı. Daha yine dediğim gibi çok çiçeklerim var benim arkadaşlar. Yapraklarını falan şöyle görüyorsanız maşallah çok canlı böyle, parlak parlak. Yapraklar da iri iri böyle güzel güzel. Şimdi arkadaşlar toz haline fırında yakıp kül haline getirdiğimiz muz kabuklarını, bunun içerisinde bol miktarda potasyum var ve daha bir sürü çiçeklerin ihtiyaç duyduğu besinler var. Sadece muz kabuğunda potasyum öne çıktığı için potasyumu söylüyorum sadece. Yoksa çok besinler var bunun içerisinde. Şöyle bir saksıya arkadaşlar örnek verirsek bu şekilde kül haline getirdiğimiz zaman çok vermiyoruz. Az veriyoruz arkadaşlar. Şöyle küçük bir saksıya örnek verirsek bir tatlı kaşığı kadar arkadaşlar. Yani şu kadar. Çok az bir şey veriyoruz. Çünkü bunun içerisinde yüklü miktarda potasyum var ve dediğim gibi bir sürü besinler var. Fazla verirseniz toprağını tuzlandırırsınız. Bu sefer bir de fazla içerisine doping yapar, kurtlanma olur. Tuzlanma da olduğundan toprak yeterince sulanmaz ve bitki de yeterince suyu çekmez. O yüzden azar azar veriyoruz arkadaşlar. Toprağın tuzlanmaması için. Şöyle azar azar toz haline verdiğimiz zaman böyle bir saksıya yaklaşık bir tatlı kaşığı kadar kül haline getirdiğimiz çiçek coşturandan veriyoruz. Bunu sığ halde vermek isterseniz arkadaşlar çiçeklere suya karıştırarak, burada yaklaşık yarım litre su var. Bunun içerisine şöyle yemek kaşığıyla silme, dolusu değil, silme sadece. Bir kaşık bunun içerisine katıyorsunuz. Yaklaşık bir gün bekletiyorsunuz bunu. Ara sıra da bunu karıştırın. Muz kabuğundaki potasyum suya ve diğer besinler iyice geçmesini sağlarsınız. Ara sıra karıştırırsınız gün içerisinde. Daha sonra bunu çiçeklere azar azar verirsiniz arkadaşlar.
Vereceğiniz suya da bu sudan karıştırırsınız. Söylediğim gibi fazla çiçeklere çok koyu vereceğiniz zaman vereceğiniz sulara karıştırınız. Çok koyu verirseniz doping yapar. Toprakta fazla besin olur, kurtlanma olur, tuzlanma olur. Bu da iyi değil arkadaşlar. Koyu bir şekilde vereceğiniz zaman atıyorum. Yani hiç suya karıştırmadan bu besinden verecekseniz böyle hazırladığınız suyu böyle bir saksıya, böyle küçük bir saksıya yaklaşık şöyle 3 yemek kaşığı, 2 yemek kaşığı verirsiniz. Eğer suya karıştırırsanız toprağınız saksı kuruduğu zaman, çiçeğin toprağı kuruduğu zaman suya karıştırarak verirsiniz arkadaşlar. Bir de arkadaşlar orkidelerinize de bu toz haline bunu bu şekilde vermeyin. Sıvı halde verin. Suyunu güzelce süzün bunun. Hazırladığınız suyu güzelce süzün. Orkidelerinizi de aynı şekilde saksıya göre 2-3 yemek kaşığı kadar verirsiniz. Fazla vermeyin. Fazla besin iyi değil. Bunu ne aralıkla veriyoruz arkadaşlar? Ayda bir kere veriyoruz. Çiçeklere çiçek besini vermekle, çiçek coşturan vermekle çiçeklere iyi baktığınız anlamına gelmez. Çiçeğin sevdiği toprağa dikin. Güneş alan ferah bir ortamda dursun. Sürekli yerini değiştirmeyin çiçeklerin. Düzenli sulayın, düzenli besin verin. Bu gösterdiğim, verdiğim çiçek coşturan tarifleri de ayda bir sefer verirseniz arkadaşlar çiçekleriniz oldukça sağlıklı bir şekilde büyürler. Gördüğünüz gibi diğer çiçeğim de gördüğünüz oldukça sağlıklı büyüyorlar maşallah. Çünkü düzenli suluyorum. Güneş alan ferah bir ortamda duruyorlar. Düzenli besin veriyorum. Gördüğünüz gibi sağlıklı büyüyorlar arkadaşlar. Muz kabuğundaki potasyumu da arkadaşlar doğru bu şekilde, sadece bu şekilde elde edersiniz. Diğer yöntemlerle muz kabuğundaki potasyumu elde etmek neredeyse imkansız arkadaşlar. Sorularınız olursa yorum kısmına yazın. Oradan size yardımcı olurum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.